Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl LFS indireceğimizi söyleyeceğim. Arkadaşlar, ilk önce LFS Net yazıyorsunuz. Tamam. Sonra Free Game Download'ı basıyorsunuz. Ben de yüklü olduğu için arkadaşlar basmama gerek yok. Açılıyor. Açıyorum arkadaşlar. Ver. Geliyorsunuz arkadaşlar, sonra aça basıyorsunuz. İleri. Kabul ediyorum. İleri. Sonra arkadaşlar evet yazıyorsunuz. Sonra yükleniyor. Sonra da açıyorsunuz. Arkadaşlar, bir de mod nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi data DDS. Ben şimdi durun. Mod yükleyeceğim. Polo indireceğim arkadaşlar. Siz istediğiniz şeyden yaparsınız. Evet arkadaşlar. Buraya arkadaşlar hep benim yaptıklarımı yapın arkadaşlar. Download link. Start download. Böyle. Arkadaşlar size gösteremedim nasıl DDS dosyasını açacağımı. Dosya konumu arkadaşlar en iyisi yeniden sağ tık yapın arkadaşlar mouse'unuzu. Sonra dosya konumu. Sonra data.
Şu kapıyı örtsene yavrum, sen rahatsız olmuyor musun?
Tamam anne. Şimdi DDS'ler. DDS. Bunu yapmayı unutmuşum arkadaşlar.
Başka 5. Arkadaşlar Bob Bob buraya tampon. Arkadaşlar bu neymiş bakalım. Ben en iyisi arkadaşlar hepsini atayım ya. Neymiş? Ay arkadaşlar yanlış yere atmışım. Açalım arkadaşlar sonra LFS'yi. Bakalım. Bakalım olmuş mu? Arkadaşlar kusura bakmayın, benim bilgisayar yavaş olduğundan yavaş açılabilir. Sizde hızlı açılabilir. Bilgisayarınız iyiyse. Hı, açıldı. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar.
Arkadaşlar V tuşuyla da kamera açısı değişiyor. Böyle, böyle, böyle. Arkadaşlar kamera ayarı da oluyor. Bakın. Bu yüksek, bu alçak. Bu böyle arkadaşlar. Bu sağ sol. Arkadaşlar sağ kamera, sol kamera böyle. Bu da aşağı yukarı arkadaşlar. Ben şey kullanmayacağım arkadaşlar. Böyle de oluyor bakın. Bunlar boşluk tuşuyla da böyle böyle oluyor. Arkadaşlar nasıl fotoğrafı çekilir? Arkadaşlar burada şey var. PRT SC INS, oraya bastık. Arkadaşlar öbür videoda da nasıl fotoğraf konumuna gider adlı videoyu çekeceğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Öbür videoda.